Evet sevgili çocuklar, K R C Akademi Eğitim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ekranda da gördüğünüz gibi artık çocuklar, artık cümle çalışmalarımıza başlıyoruz. K sesiyle ilgili cümleler okuyacağız. Birçok cümleler yazdım. Aynı kelimeleri kullanmaya çalıştım. Siz de öğrenmenin hızlı ve kolay olması için benle beraber tekrar edebilirsiniz. Hazırsanız cümlelerimizi okumaya başlıyoruz. Kaan, Kaan eline olta al. Kaan eline olta al. Kekik ile keklik al. Kekik ile keklik al. İki keki Kaan'a ilet. İki keki Kaan'a ilet. Kenan o kim? Kenan o kim? O Kaan'ın annesi. O Kaan'ın annesi. Kaan annene kek al. Kaan annene kek al. Ali Kenan'a kek al. Ali Kenan'a kek al. Lale keke un ekle. Lale keke un ekle. İki tane keke ekle. İki tane keke ekle. Sekiz tane keke un kat. Sekiz tane keke un kat. Unu elekle ele. Unu elekle ele.
Ekin on iki toka al. Ekin on iki toka al. Ekin iki toka tak. Ekin iki toka tak. Ekin toka kaliteli mi? Ekin toka kaliteli mi? Nil kaliteli toka tak. Nil kaliteli toka tak. Ekine kaliteli toka al. Ekine kaliteli toka al. Ekin ona toka al. Ekin ona toka al. Kalk Ekin kalk. Kalk Ekin kalk. Talat Tekin ile ek. Talat Tekin ile ek. Tekin iki kekik ek. Tekin iki kekik ek. Tekin konakta kal. Tekin konakta kal. Konakta kekik ek. Konakta kekik ek. İlke kalk. İlke kalk. İlke saat yedi iken kalk. İlke saat yedi iken kalk. Kalk İlke toka al. Kalk İlke toka al.
Okan onunla atla. Okan onunla atla. Okan ile takla at. Okan ile takla at. Okan kalk takla at. Okan kalk takla at. Ali o ne? O bir kutu. Ali o ne? O bir kutu. O kutu kimin? O kutu kimin? O kutu Kaan'ın. O kutu Kaan'ın. Evet çocuklar, K sesiyle ilgili cümle çalışmalarımız burada bitmiştir. Dilerseniz tekrar edebilir, tekrar tekrar okuyabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.